Merhabalar efendim, tekrar hoş geldiniz. Bu Sirius ay kavuşumu ile ilgili tekrar konuşmak istiyorum sizlerle. E, astrolojide Sirius temaları olayları yaratmaz, hızlandırır, görünür kılar ve sonucu netleştirir. Bu zamanlarda gizli kalan her şey açığa çıkar. Emekle yol yürüyen insanlar yol alırlar, hızlanırlar. Niyetle oynayan kötü kalpli insanlar maalesef yollarında kaybolurlar. Bu dolunay kaderi hızlandırır, kalpten ama sağlam duran kazanır. Duygusal oyun oynayanlar mutlaka kaybetmeye mahkumdurlar. Bu dolunay bizden şunu ister arkadaşlar. Hisset ama kapılma. Bu dönemde biz aşırı tepkiler, aşırı duygusal tepkiler, ağlama krizleriyle karar almak ve geçmişimizi romantize etmek gibi duygular yaşayabiliriz. Maalesef dolunay biraz stresli bir dolunay. Kaderi değiştirmek için değil, kaderi doğru bir şekilde algılayabilmek için bu dünyada varsınız diyor dolunay bize. Yanlış tepkiyi vermek, duygusal olarak savrulmak bu dolunayda maalesef olası. Şunu da söylüyor dolunay bize. Bilgi sizi kurtarmaz ama farkındalık sizi hatadan alıkoyar. Yani yaşadığınız tecrübeler, hatalardan çıkardığınız dersler, yaşadığınız farkındalıklar sizi hatalardan tekrar hata yapmaktan alıkoyar. Ve bazen de kader dediğimiz şey burada noktaya girer. Bu yüzden Dolunay bize şunu söylüyor arkadaşlar. Hak eden yükselir. Ama bu yıldız verdiği için değil. E, bu noktada kader şunu bize işaretliyor. Eğer niyetleriniz temiz ise, bir yolda herhangi bir projede o noktaya kadar temiz niyetlerle ilerlediyseniz, çalışkan kaldıysanız ve haksızlığa uğradıysanız bile kötülükle cevap vermediyseniz, Allah sizi test ediyor deyip iyi kalmayı başarabildiyseniz, gerçekten bu üç Ocak Sirius kavuşumlu Ay dolunayı, Yengeç dolunayı, Ay kavuşumu sizi destekliyor ve sizin kalbinizdeki tüm niyetleri görüyor ve sizin şifalanmanızı sağlıyor. İyi olanlar lütfen korkmasın, kötüler korksun bu dolunaydan.